Hizmet-İş Sendikası Kayseri Şube Başkanlığı olarak bir bir iki bin yirmi üç tarihinde Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde bir yıl önce bir ek protokol yapmıştık. E, bu ek protokolle yeni asgari ücretle eski asgari ücret arasındaki farkın mevcut yevmiyelere uygulanması noktasında e, bir anlaşma sağlamıştık. Daha sonra e, biz merkez ilçelerde ve e, diğer ilçelerde de bu protokolü yapma yönünde talepte bulunmuştuk. Kayseri Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden e, bu protokolü olmayan e, şirketler vardı. KASKİ Genel Müdürlüğü e, ve birkaç tane daha şirkette e, biz bu ek protokolleri yaptık. E, daha sonra İncesu Belediyesi, e, Develi Belediyesi, Yahyalı Belediyesi, Bünyan Belediyesi, Pınarbaşı Belediyesi, Felahiye Belediyesi'nde yine bu çalışanların ücretlerini iyileştirecek şekilde protokolleri yaptık. E, Merkezi ilçede de e, görüşmelerimiz aslında bir bir iki bin yirmi üç tarihi itibariyle ek protokol talebinde bulunduk ama belli bir noktaya gelinmişti. altı Şubat'ta meydana gelen depremden dolayı e, askıya aldık. E, çünkü milletimiz e, böyle bir imtihanın içerisindeyken bizim zam konuşmamız uygun olmazdı. bir Mart itibariyle de yeniden ilçe belediyelerimizde talepte bulunduk ek protokolle ilgili. Melikgazi olsun, Kocasinan olsun, Talas Belediyesi'nde çalışanlarım, üyelerimiz olsun. Bunların ek protokollerini en kısa zamanda yapıp o arkadaşlarımızı da memnun edecek, tatmin edecek bir ücret almaz, almaları için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bu zamana kadar belediye başkanlarımız çalışanları hiçbir zaman için enflasyona ezdirmediler. İnşallah bundan sonra da aynı şekilde enflasyona ezdirilmeyeceğini düşünüyoruz. Çünkü sadece büyük şehir olarak değil, diğer ilçe belediyelerinde altında kalıyor. Melikgazi, Kocasinan, Talas belediyelerindeki ücretler İncesu'yunda, Yahyalı'nın da, Develi'nin de, Felahiye'nin de, Bünyan'ın da, Pınarbaşı'nın da bu ücretler maalesef merkez ilçelerdeki ücretler altta kaldığı için biz talebimizi yine bir Mart itibariyle belediyelerimize ilettik. İnşallah en kısa zamanda bunun neticesini alacağımızı umuyoruz. Zaten altı Şubat'tan önce yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Mehmet Özhaseki'ye de, Sayın Özhaseki'ye de durumu iletmiştik. O da bu konuda yardımcı olacağını ifade etmişti. İnşallah en kısa zamanda çalışanların beklediği haberi Ramazan'dan önce vereceğimizi ümit ediyorum. Teşekkür ediyorum.